Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız 2013 model 1.2 TSI Jetta. Yağ bakımı yapıyoruz. Bu araçlarda en büyük problemlerden birisi filtrenin yağ filtresinin ters olması. Yağ filtresi söküldükten sonra içinde böyle bir ister istemez dibinde yağlar kalıyor. Ve altına bu şekilde bez koymamızdaki sebep, burada şarj dinamomuz mevcut. Şarj dinamosunun üzerine bu yağ akıyor. Ha, biraz bekledikten sonra akmayabiliyor ama yine de biz tedbir amaçlı bu şekilde normal sanayi usulü bir uygulama gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde yağ çekme makinemiz var. Yağ çekme makinemizi aktif hale getiriyoruz. Şöyle bu şekilde aktif hale getirdikten sonra vanası açık bir şekilde vakum sistemiyle bu şekilde burada kalan pisliği, yani kalan yağı, eski yağı buradan çekiyoruz. Bu şekilde vakum sistemiyle. Bu şekilde görüyorsunuz. Bunu yapmamızdaki en büyük sebep yani yeni koyacağımız yağı tekrardan pisletmemesi ve içinde kalan kalıntıları tam anlamıyla temizleyebilmek. Yani yağ bakımı yapan arkadaşlar, yani meslektaşlarımız özellikle, bunların içinde bu filtrenin üst contası kalıyor genelde. Bu tür işlere dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü hani bu araçlarda filtre ters olduğu için 1.2'lerde veya 1.4'lerde sıkıntı olabiliyor. O yüzden özellikle buna dikkat edilmesi gerekiyor. Haşa haddimize değil, kimseye iş öğretmiyoruz. Ama sadece acizane fikrimizi paylaşıyoruz. Ve bu şekilde şunu da göstereyim. Bu şekilde bir spreyimiz var. Temizleme spreyimizle bu şekilde oraya sıkıyoruz, temizliyoruz. Bunu temizledikten sonra tekrardan vakum sistemiyle bu şekilde vakum sistemimizle tekrar temizliği gerçekleştiriyoruz. En son safhada ise bezimizle filtre tasının içini temizledikten sonra yeni filtremizin contasını yağlayıp yerine takıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.